Arkadaşlar merhaba. Çözüm üç D yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'nın diziler bölümünden çözmeye devam ediyoruz. Kanalıma abone olur ve videolarıma destek verirseniz çok sevinirim. Dizisinin ilk üç teriminin toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar burada artı ile verildiği zaman bu dizinin örneğin ilk terimi bir. İkinci terim şu iki terimin toplamı dört. Üçüncü terim bu üç terimin toplamı dokuz, on iki, on üç şeklinde almanız gerekiyor. Dolayısıyla toplamları kaç yapar arkadaşlar? on sekiz. İkinci sorumuzdayız. A N aritmetik dizisinde A bir, iki ve ortak fark beş olduğuna göre ilk altı terim toplamı nedir? Arkadaşlar toplam ortanca terim, bu da A bir artı A altı bölü iki çarpı terim sayısıyla bulunabilir. İlk terim iki. iki. O zaman biz altıncı terimi bulmak için aradaki fark kadar R eklememiz lazım. Yani beş tane R ekleyeceğiz. Bu iki. Ortak fark beş ise burası yirmi beş. Dolayısıyla yirmi yedi etti son terim. İlk terim arkadaşlar iki. Son terim yirmi yedi bölü iki çarpı terim sayısı kaç taneydi? altı taneydi. Şunlar sadeleşti üç. Şurası yirmi dokuz. yirmi dokuz çarpı üç seksen yedi. Şimdi Asya ve babası bir hafıza kartı oyunu oynuyorlar. Buradaki dört, babası oyun dışı kalan dört kartın Fibonacci dizisinin ardışık dört elemanını oluşturduğunu fark ediyor. Bu dört kart soldan sağa doğru artan olacak biçimde ve ilk kart açık, diğer kartlar kapalı olarak yan yana sıralıyor. Fibonacci'yi bir yazalım. bir, bir. Bunları topluyorduk arkadaşlar. iki. iki ile biri topluyorduk. üç. üç ile ikiyi topluyorduk. beş. Böyle toplaya toplaya gidiyorduk. beş, üç daha sekiz. sekiz, beş daha on üç. on üç, sekiz daha yirmi bir. Bu diziye Fibonacci deniliyordu. Sol başta bulunan sayı ile sağ başta bulunan sayının toplamı A. yirmi bir artı beş, yirmi altı A. Olduğuna göre arada bulunan iki sayının toplamının A türünden değeri. Arada bulunan iki sayının toplamı on üç ve sekiz, yirmi bir. A türünden neye eşittir arkadaşlar? A eksi beş. A bir, bir olmak üzere A on kaçtır? Arkadaşlar indirgemeli bir dizi. A n artı bir eksi A n iki n'e eşittir. Bunu sol tarafa doğru attık. N'e bir yazarak başlıyorum. A iki eksi A bir, iki. iki yazıyorum. A üç eksi A iki, dört. üç yazıyorum. A dört eksi A üç, altı. Nokta nokta nokta. on olması için dokuz yazıyorum. A on eksi A dokuz, dokuz yazdığıma göre on sekiz.
Bunları alt alta toplarsam bakın şu çaprazlar artı A iki eksi A iki şeklinde birbirlerini götürüyorlar. A on ile A bir kalıyor. Burada da ikiden on sekize kadar olan değerlerin toplamı kalıyor. Arkadaşlar iki, dört, on sekize kadar olan toplam var. Ben bunları iki parantezine alırsam birden dokuza kadar sayıların toplamı olur. Bu da dokuz çarpı on bölü ikidir. ikiler giderse şurası doksan. birden n'e kadar sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü ikidir. Burası bir olduğuna göre A on da nedir arkadaşlar? doksan bir. A N geometrik dizisinde A iki ve A üç vermiş. A yedi kaçtır? Geometrik diziler belli bir çarpanın olduğu, ortak bir katın olduğu dizilerdir. Arada bir fark olduğuna göre bir kere R ile çarpmalı. Burası üç, burası altı ise R'si iki. Arkadaşlar A ikiden A yediye ulaşmak için R üssü beş ile çarpmalıyız. Çünkü arada beş fark var. A iki üç, R üssü beş yani iki üssü beş, o da otuz iki. otuz iki kere üç doksan altı eder. Altıncı sorumuzdayız arkadaşlar. Çemberler ve oklarla oluşturulan bir sayı dizisinde her okun yanında belirtilen işlem yapılır ve sonuç okun gösterildiği çembere yazılır. Oklar takip edildiğinde baştan üçüncü çember içerisinde yazan sayı A, baştan on dördüncü çember içinde yazan sayı üç A eksi bir olduğuna göre A kaçtır? Arkadaşlar şu birinci, bu ikinci, bu üçüncü, bu dördüncü, bu beşinci çember olarak gidiyor. Buna A demiş. Bakın buraya gelene kadar kaç ekliyor? beş ekliyor. Burada iki, burada üç ekleyince beş eklemiş oluyor. Burada on eklemiş oluyor A yedide. O zaman A üç, A beş, A yedi, A dokuz ne olacak arkadaşlar? Yine bir beş ekleyecek on beş. A on bir beş ekleyecek yirmi. A on üç yine bir beş ekleyecek. A artı yirmi beş. on üçüncü terim yani şu üstteki tek sayılar hep beşer ekleyerek gittiği için artı yirmi beş olacak. on dördüncü terim A artı yirmi yedi oldu. Şimdi bu üç A eksi bire eşitmiş. iki A yirmi sekiz. A da buradan on dört çıkar. Yedinci sorumuzdayız. A N geometrik dizisinde A bir, A iki, A üç, A dört, A beş çarpı yirmi yedi üzeri on olduğuna göre A üç kaçtır diyor. Arkadaşlar şimdi burada geometrik bir dizi olduğu için iki terimin çarpımı ortadaki terimin karesine eşittir. Yani A iki ile A dördün çarpımı A üçün karesidir. A bir ile A beşin çarpımı yine A üçün karesidir. Şu ikisi A üçün karesi, bu ikisi de A üçün karesi. Bir de ortada A üç var. A üç üzeri ne oldu? beş oldu. yirmi yedi üzeri on. Her iki tarafın beşinci dereceden kökünü alıyorum. Şunlar sadeleşti. A üç eşittir yirmi yedi üzeri iki. yirmi yedi üç üzeri üç olduğuna göre üçlerle çarpılırsa üç üzeri altı olacaktır.
Arkadaşlar A n'deki n ikinin üssü şeklinde, tam bir üssü şeklinde yazılıyorsa bu formülü, ikinin tam üssü değilse ikinin e, rasyonel bir üssü ise bire eşittir diyor. Yani örneğin A on altı. on altı neye eşittir arkadaşlar? iki üzeri dört. Buradaki m ne oldu? dört oldu. Tam oldu. O zaman direkt m'e eşitmiş. Yani dört. A sekiz. A sekiz de sekiz ikinin neyi? Küpü. Bu da yine tam sayı. M. M'i burada o zaman üç. A on üç tam olarak ikinin bir tam üssü olarak yazılamaz. O yüzden bunun cevabı da bir. Dolayısıyla toplamları kaç? sekiz eder arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuzdayız. Üçgensel sayılar var. Bu sayılara demiş göre hangileri doğrudur? Bakın burada bir, burada üç tane üçgen var, burada altı tane üçgen var. Bunların formülü arkadaşlar genel terimi n çarpı n artı bir bölü ikidir. Bakın bir yazarsanız bir kere iki iki bölü ikiye bir. üç yazarsanız, pardon iki yazarsanız ikinci terim iki kere üç altı bölü ikiye üç gibi. Bu sonuçta A bir, bu A iki, bu A üç, bu da A dört. Dördüncü terim olarak gidiyor. Hangileri doğrudur? A on iki. A on ikiye bir bakalım. on iki çarpı on üç bölü ikiden yetmiş sekiz, bu yanlış. A n artı bir eksi A n, yani iki terim arasındaki fark, bunu buraya atarsak n artı bire eşit midir? Arkadaşlar A dört ile örneğin A üçün farkı dört müdür? N artı bir midir? Burası on, burası altı sağlıyor. Peki A üç ile A ikinin farkı üç müdür? A üç altı, bu da üç. Bu da üç sağlıyor. Demek ki bu doğru. A n artı iki ile A n'in farkı n midir? Yani A n artı iki eksi A n n midir? Örneğin A dört ile A ikinin farkı iki midir? Arkadaşlar. Şimdi bakalım A dört on, A iki üç. Oh my god, sağlamadı. Yanlış arkadaşlar. Evet, burada onuncu sorumuz biraz fantastik arkadaşlar. İlk beş teriminin toplamı bu olduğuna göre A artı B artı C toplamı en az kaçtır diyor. Şimdi burası çarpanlara ayrılabilen bir ifade değil. Biz onu çarpanlara ayrılabilen bir ifade haline getirelim. Şu şekilde yazarsak olur galiba. Bu N N iki ve bir. N artı iki çarpı n artı bir eksi bir ve n faktöriyel var. Bunu dağıtırsak arkadaşlar n artı iki, n artı bir, n faktöriyel eksi n faktöriyel. Şurası n artı iki faktöriyel olur. Eksi burası da n faktöriyel. Şimdi ne demişti arkadaşlar? İlk beş teriminin toplamı.
Dizisinin ilk beş teriminin toplamı, yani S beşi bize soruyor. İlk terimini yazalım. üç faktöriyel eksi bir faktöriyel. İkinci terimi dört faktöriyel eksi iki faktöriyel. Üçüncü terimi beş faktöriyel eksi üç faktöriyel. Dördüncü terimi altı faktöriyel eksi dört faktöriyel ve beşinci ve son terimi yedi faktöriyel eksi beş faktöriyel. Şimdi bunların toplamını sormuş. Şu dört faktöriyeller gitti. üç faktöriyeller gitti arkadaşlar. beş faktöriyeller gitti. Burada yedi faktöriyel kaldı. Burada altı faktöriyel kaldı. Eksi. Burada da iki faktöriyel iki zaten. bir faktöriyel de bir, üç kaldı. Şunları altı faktöriyel parantezine alırsak şu yedi çarpı altı faktöriyeldir. altı faktöriyel yedi artı bir sekiz eksi üç olur. Şimdi bu şablona göre bu sekiz, bu altı, bu da üç. A artı B sekiz artı altı on dört arkadaşlar. Bir de üç eklersek on yedi. on birinci sorumuzdayız. Bir dizide toplamı verilmiş ilk n teriminin bize A beşten A on beşe kadar olan toplam sorulmakta. Arkadaşlar biz burada S on beşi bulursak ilk on beş terimin toplamını buluruz. Yani iki yüz yirmi beş artı on beş eksi iki. Bu ne eder? iki yüz kırk, iki yüz otuz sekiz. Bir de ilk dört terimin toplamını bulalım. Bakın A bir, A dört. Biz ilk on beş terimin toplamını bulduk. Şimdi A birden A dörde kadar toplam bulalım. on altı, dört daha yirmi, iki çıkarırsak on sekiz. Bunları birbirinden çıkardığımızda iki yüz yirmi eder arkadaşlar. O da beşinci terimden on beşinci terime kadar olan toplamdır. Burada bir dizi verilmiş ve bu dizi bize karenin kenar uzunluklarını vermekte. Kenar uzunluğunun zamana göre değişimini veriyor. Kesilen levhaların kaç tanesi boyutları üç metreye dört metre olan dikdörtgen şeklindeki kapıdan geçebilir? Arkadaşlar bir levhayı buradan geçirirken eğer sizler de bir şeyler geçirdiyseniz kapıdan çaprazlama geçirmek tabii ki en mantıklı yoldur. Çünkü kapının en geniş yeri çapraz uzunluk köşegendir. beş. Demek ki beş metreye kadar olan kare levhalar buradan geçebilir. Peki sonuç ne zaman beş oluyor? Bir ona bakalım. altı n eksi iki, beş n artı on, on iki olduğunda beş oluyor. on ikiye kadar olan dizinin bütün terimleri buradan geçebilir. O zaman ilk on iki terim olduğunu buradan görüyoruz. Hepinize başarılar diliyorum.